on sekiz senedir yönetim kurulu başkanı olan benim abim yönetim kurulu başkanlığına tekrar aday olmadığını yirmi beş on iki iki bin on iki tarihinde açıkladı. Bunu herhalde hatırlayacaksınız. Artık ben bırakacağım. dört sene, dört dönemdir yapıyorum. on sekiz sene işte dört dönem arada biraz e, beş yıllıklar falan da oldu. dört dönem on sekiz yıl. Ben bırakacağım diye açıkladım. Bunun üzerine Kütahyalı hemşerilerimizin ve çeşitli sivil toplum örgütlerinin ve arkadaşlarımın teşvikleri ve teveccühleri sonucunda yönetim kurulu başkanı aday olmayı düşündüm. Ve bunu ben sizlerle de beraber de paylaştım. Hatırlarsanız bir kanun vardı. Üç dönemden sonra yönetim kurulu başkanı olunamıyordu. Fakat bu maddenin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne de müracaat edilmişti. Anayasa Mahkemesi'ne verilecek karar sonucunda bekledim. Yani bir hata olmasın, bir yanlışlık olmasın diye bunu da bekledim. Anayasa Mahkemesi verdiği kararla üç dönemden fazla aday olunamaz maddesini de iptal etti. Böylece üç dönem ya da daha fazla dönemdir başkan olan kişilerin veya yönetim kurulunda olan kişilerin bu yasakları da kalktı. Herkes de tekrar seçilme hakkını elde ettiler. Dolayısıyla da ağabeyim de seçilebilme hakkını tekrar elde ettiği için kanunen kendisi tekrar aday olabilirdi. Geçmişteki KUTSO seçimleri ki söyle, hatırlatıyorum size dört dönemdir. Seçimlerin bazılarının öncesinde de artık aday olmayacağını kesin bir dille ifadeyle kendisi dile getirmiş olmasına rağmen yine de aday olabilir. Çünkü geçmişte de birkaç kez olmayacağını dile getirdi ama işte kararını değiştirdi. Tabii olabilir bunlar. Ben onun için adaylığımı açıklamadım. Aday olmayacağını ısrarla tekrar açıklayınca ve adaylığında İsmet Özotaç olduğunu açıklayınca ben de hatırlarsınız on sekiz Ocak iki bin on üç tarihinde adaylığımı açıkladım. Benim düşüncem şuydu. on sekiz sene gibi insan hayatta çok uzun bir zaman diliminden sonra nihayet ayrılmaya karar verdiği için aday olmuyor ve ben aday olunca da beni destekleyecektir düşüncesiyle aday oldum. Bilirsiniz bir de ayrıca ahde ve vefa denilen de bir duygu vardır. Geçmişte kendi bireysel kararına girmiş olduğu KUTSO seçiminde karşı taraf diye tanımlayarak ona oy vermeyeceklerin isimlerini bana verdiği dört kişiyle defalarca görüşerek üç tanesinin oyunu ben almıştım. Üç kişi. Bu dört kişiden birisini ise ikna edemedim. Ama neticede çok çekişmeli geçen ve çok ciddi katkımın olduğu bir seçim sonucu yirmi bire on dokuz oy ile yönetim kurulu başkanlığı seçildi. Yani iki oy farklı seçildi. Belki bunu aranızda bilenleriniz var mı bilmiyorum. Bu ikna edemediğim bir kişiyi sizler de gayet yakından tanıyorsunuz, biliyorsunuz da sizin de bildiğiniz birisi, onu ikna edemedim. Adaylığımı açıklamamdaki amacım uzun yıllar içinde elde ettiğim tecrübe ve bilgi birikimini dört yıllık bir dönem içerisinde hem Kütahya'mızın hizmetini sunmak hem de mecliste bu beraber bulunacağım arkadaşlara eğer varsa bir bilgi birikimi bunları olan bilgi birikimlerimizi aktarmaktı.
Ben adaylığımı açıkladıktan sonra, bunu bazıları sizlere bir kısmı şahitsiniz. Adaylığıma olan ilgi ve teveccühün artacağını doğrusu bekliyorum ama bu kadar böyle bir telefonlar adeta kilitleneceğini ben doğrusu beklemedim. Yani böyle inanılmaz bir ilgi alaka oldu. Fakat daha sonra bazı şeyler düşündüğüm gibi gelişmedi. Heriş Sarı ve Turizm Sanayi A Ş çok uzun yıllardır ben yönetim kurulu başkanıyım. iki bin on iki Eylül ayında gördüğüm gerekçelerle yönetim kurulu başkanlığını ben bırakmıştım. Tekrar iki bin on üç yılı Ocak ayında yönetim kurulu başkanı oldum. Halen de bu şirketin yönetim kurulu başkanıyım. T O P yasasına göre de seçilebilmem için son altı ayda yetkili olmam, yönetim kurulu üyesi olmam gerekiyor son altı ayda. Şirketimin seçme ve seçilme hakkı var fakat benim seçilme hakkım yok. Yani o şirkette misal olarak da benim yönetim kurulunda bulunan çocuklarımdan bir tanesi aday olsa onların seçilme hakları var. Şirkette oy kullanma hakkı var fakat benim seçilme hakkım yoktur. Bizim başka şirketlerimiz aklımıza gelirdi. Başka şirketlerimiz de var. Fakat İstanbul'da da bir şirketimiz bulunsun düşüncesiyle şirketimizi İstanbul'a götürmüştük biz. KUTSO Yönetim Kurulu Başkanlığı adaylık düşüncem olmadığı için de mevcut diğer şirketlerimizi de İstanbul'a getirdiğimiz şirketin içine de birleştirme yaptık. Yani şirketler çok sayıda olan şirketi daha az sayıda şirket haline getirdik. Öyle uygun gördük. KUTSO Yönetim Kurulu Başkanlığı aday olma hakkına sahip olmadığımda yirmi altı Ocak iki bin on üç tarihinde açıkladım. Yani on sekizinde aday oldum, yirmi altısında adaylıkta hakkım olmadığını ben açıkladım ve ayrıldım. Fakat hatırlayacaksın, olaylar yine farklı gelişti. Kuruluşların nacileki sınıflandırılmalarında aksaklıklar mevcut iddiası ile yirmi sekiz Ocak iki bin on üç tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla Oda ve Borsanın organ seçimleri iki bin on üç yılı Mayıs ve Haziran aylarına ertelendi. Bu ertelenme olunca e, benim de bir takım girişimlerimle yirmi sekiz Mart iki bin on üç tarihli Bakanlar Kurulu kararı elli bir yetmiş dört sayılı kanun geçince on yedinci madde eklendi. Bunu belki bir kısmınızın herhalde haberi vardır bundan. Bu madde şöyle söylüyor. Bu kanunun, yani bu seçim kanununun seksen üçüncü maddesinin altıncı fıkrasında öngörülen en az altı aylık süre şartı sadece iki bin on üç yılının Mayıs ve Haziran aylarında yapılacak oda ve borsaların organ seçimlerinde uygulanmaz diyor. Yani bu sene bu altı ay şartı bu seçimde uygulanmayacak ama bundan sonraki şeylerde, seçimlerde bu yine uygulanacak. Bu kanunun değişmesi bana adaylık hakkını tanıdığı gibi Kütahya'mızın da T O P Yönetim Kurulu nezdinde temsil edilmesinin imkanını ciddi şekilde kavuşma imkanını verdi.
Bu burada böyle bir büyük bir ilke beyan ediyor. Bu değişken durumda adaylık kararının ne olduğunu sorularını direkt ve endirekt birkaç gündür muhatap oluyorum. Bu kanun da e, aranızda bilenler vardır, on bir Nisan tarihinde yayınlandı. Yani geçen hafta Perşembe günü yayınlandı. Araya da yayınlar, cumartesi, pazar falan girdi. Ben sizlerden dün bir toplantı yapmak istiyorum ama dün müsait olmadım, olamadım. Onun için bugüne aktardım. Şimdi adaylık kararı sorularını bana yönelten gerek hemşerilerim, dostlarım, arkadaşlarım, mahalli sivil toplum örgütleri ve merkezleri Kütahya dışı olan sivil toplum örgütlerinin merkezi yönetimleri ve Ankara'daki dostlarıma yakın ilgi ve alaka gösterdiler. Bu konuyla ilgili devamlı beni aradılar. Bu konuda işte aktif olmamızı aktardılar. Şimdi KUTSO Yönetim Kurulu Başkanlığı aday olmadığını defalarca açıklayan abim bu arada kararını değiştirerekten on sekiz Mart iki bin on üç tarihinde tekrar KUTSO Yönetim Kurulu Başkanlığı'na aday olmuştur. Şimdi geçmiş dönemlerde iddialı seçimler olmuş, sinerji yaratılmıştır. Burada e, bilemiyorum bunları yaş olarak hatırlayacaklarınız var mıdır ama İhsan Bey hatırlar, sen de hatırlarsın. seksen bir veya seksen iki yılında da yine böyle bir çok farklı bir seçim olmuştur. İşte biraz önce anlattığım gibi kendi seçiminde böyle olmuştur.
doksan dokuz. Hakkı Germiyan olmak oldu oldu.
Daha eskilerde oldu mu bilmiyorum. Yani böyle iddialı sinerji, şey, seçimler olmuştur. Ha, şimdi bu tablo karşısında ne yapmalıyım? Bilimi olan bir sürü bir insan var. Bakın mesajlarıma çok akıllı insansın, dikkat edin. Şey var. Fakat aynı aileden iki kişinin aday olması yasal bir hak. Olursun. Fakat doğru mudur?
Etik midir değil midir?
Doğru mudur? Şimdi aynı aileden iki kişinin değil. Şimdi birinin de olgun davranması lazım. Dolayısıyla ben yine diyorum ki yirmi altı Ocak iki bin on üç tarihindeki açıklarımda olduğu gibi ben aday, aday olamadıydık o zaman yani kanuna. Şimdi de gönüllü olarak açıklıyoruz. Aday, aday olmuyorum. Yalnız benimle beraber hareket eden çok kıymetli arkadaşlarımın önlerinin kesilmeyerek yeni yönetimlerde yer alabilmelerinin Kütahya'mıza ciddi yararlar getireceğini düşünüyorum. Bu arkadaşlar inşallah yönetimlerine alırlar. Bu düşünceyle yeni yönetime başarılar diliyorum. Benim sık sık konuşmalarda dile getirdiğim bir şeyi tekrar sizlere söylemek istiyorum. Benim için Türkiye, dünyada Türkiye, Türkiye'de de Kütahya'dır. Allah bana Kütahya'da yaşamayı, sonumu da Kütahya'da nasip etsin.
Allah geliyor.
Şimdi bu artık ben bu şeyde adayım dediğine göre aday olmak istiyor. İsteyenler de benim için çok önemli şey görmüyorum ben onun için. Birinin de olgunluk göstermesi lazım.
Şimdi bu noktadan sonra benim kardeşim bu kadar kendisi istekli, hevesli olduktan sonra benim artık o yere başkan olmamı doğru bulmuyorum. Çok istiyor. Anlaşılan çok istiyor. Çok istediği şeyde hani benim engel olmam bir anlamda yani e, kerhen olsa peki diyecektir, kerhen diyecektir. Çok istediği şeyi artık onun sahip olmasını ben doğru buluyorum.